Olsun ya. Böyle zamanlarda olduğu zaman elini uzatacaksın. Yani zor durumda bırakmayacaksın şeyi. 800 gün, 7 gün. Evet değerli arkadaşlar. Fuat böyle gel abi. Şimdi daha yargı karar vermeden yeri göğü inletip insanları sokağa dökmeye çalışan bir zihniyet var. Çünkü onlar bu ülkenin sahibi, biz marabaydık. Ne zamana kadar? Recep Tayyip Erdoğan gelene kadar. Recep Tayyip Erdoğan'dan önce ülkenin kurucu sahipleri vardı. Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra 86 milyon bu ülkenin sahibi olduğumuzu anladık. Onlar bizi işçi olarak görürlerdi, maraba olarak görürlerdi. Şimdi Rabbime hamd ediyorum. Ya Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptığı dönemde Ziya Gökalp'in şiirini okutmak yerine hırsızlıktan yargılansaydı, yolsuzluktan yargılansaydı, teröre yardım yataklık etmekten yargılansaydı, ben AK Parti Grup Başkan Vekili olarak başörtülü kardeşlerimin hakkını aramak için verdiğim kanun teklifinden yargılanmak yerine hırsızlıktan, yolsuzluktan, arsızlıktan ve teröre yardım yataklık etmekten yargılansaydım, benim evlatlarım benim yüzüme bakamazdı. Rabbime hamdolsun ki biz böyle bir liderin şiir okudu diye önünü kesilmeye çalışılan, hayatı karartılmaya çalışılan, Türkiye'nin geleceğine bir ket vurmaya çalışan bir iradeyle mücadelede bu hale geldik. Onun için yaptığımız mücadelenin kıymetini bilelim. Devleti sahiplenmeye çalışan, silahları, omzunda silahları olup ülkeyi balans ayarı verilmeye çalışanlara sırtını dayayanlar bugün yaptıkları işlerin yargıdan, mahkemeden sonuçlanmasını hazmedemiyorlar. Farklı bir şekilde ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Bırakın mahkeme kararını versin. Bağımsız yargı ne diyorsa ona boynumuz kıldan ince. 341 milletvekili olan Türkiye'nin en büyük partisi, ikinci parti yarımızdan az olmuş bir partiye kapatma davası açılırken şeriatın kestiği parmak acımaz diyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, genel başkan yardımcısı vardı.
Ama şimdi Anayasa Mahkemesi'nde kapatma davasıyla yargılanan bir siyasi partinin hakkında siyaseten kestiği parmak acımaz diyen Cumhuriyet Halk Partisi varken bugün yargıyı suçlayan, milleti sokağa dökmeye çalışan bir Cumhuriyet Halk Partisi ile karşı karşıyayız. Anarşizmi tahrik eden, insanları sokakta birbirine kırdırmaya çalışan, bundan 12 sene önceki gezi olaylarının provasını yapmaya kalkışan ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in de kontrolünden çıkmış bir kalabalıkla onları tahrik ederek bir noktaya doğru götürmeye çalışan, kontrolünü kaybetmiş Cumhuriyet Halk Partisi ile karşı karşıyayız. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in lütfen rica ediyorum, yargının vereceği karara bizim daha önceki gösterdiğimiz gibi siz de gösterin, saygı gösterin. Bakın, milleti sokağa dökmek doğru bir tavır değil, doğru bir davranış şekli değil. Başkalarının taşeron olarak görev yapabilirler. Ülkemizin bu coğrafya üzerinde hesabı, hevesi, ağzının suyu akanlar var. Onların yaptıkları işe, onların yaptıkları hesaplara, onların yaptıkları oyunlara alet olmayalım. Ülkemizde barışı, Türkiye yüzyılını inşa etmek için, terörsüz bir Türkiye inşa etmek için çıktığımız bu yolda önümüze engel olmaya çalışanları, set vurmaya, ket vurmaya çalışanların ekmeğine yağ sürücü hareketler yapmayın diyorum. Onun için değerli kardeşlerim, bu mübarek Ramazan'da sizlere, tüm hemşehrilerimize sükunet ve sağduyu düşer. Tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza sükuneti ve sağduyu tavsiye edelim. Mübarek Ramazanımız hayırlı uğurlu olsun. Bugün Samsun'daki 17 ilçemizin 14'ünde belediye meclis üyesi arkadaşlarımız AK Parti'mize katılıyorlar. Bize şeref veriyorlar.
Ver Sadi abi yapsın. Meclis Başkan Vekilliği yapmış. Yönetim.
Buyurun. Gene Yeniden Refah Partisi'nden.
İşi bir de inşallah.